Ho ho ho! Bizimkiler hoş geldiniz. Ben Emin.
Ben de Bedirhan ve hepinizin yüzünü güldürecek bir videoyla karşınızdayız.
Elimizde 100'ü aşkın hediyemiz var. Ve bize bunları sponsorlarımız tesis etti. Ve yarın bütün hediyeleri mahallemizdeki çocuklara dağıtacağız.
Yarın ikimiz de kostümümüzü tam olarak giyeceğiz. Torbamız da var. Tüm hediyeleri birazdan paketleyeceğiz sizlerle beraber. Sonrasında mahallemizdeki çocuklara sürpriz yapıp hepsine dağıtacağız. Umarım çok güzel bir video olur.
Ho ho ho.
Çok güzel hediyelerimiz var. Birkaç tanesini hemen size göstereyim. Mesela burada kız çocuklar için fön makinesi var. Burada erkek çocuklar için traktör var. Keşke çocukken bunları bana veren olsaydı. Burada ailelerimize tombala dağıtacağız. Oyunlarımız da var ama çok merak ettiğim bir oyuncak var.
O da bu arkadaşlar. Yıkıldı. Arkadaşlar bu müzikli mum diye geçiyor. Bunu yaktığımız zaman müzik çalıyormuş. Çok dikkatimizi çekti. Çocukların da dikkatini çeker diye düşündük. Şimdi bunu bir yakacağım. Şöyle. Abi çok iyi değil mi?
Doğum günü için çok güzel bir şey.
Arkadaşlar hani itiraf edeyim, biraz korktum ilk başta açılınca. Hafif de elim yandı ama bence değer.
İster miydiniz böyle oyuncağınız olsun?
Çok isterdim. Düşünsene böyle küçüksün, evinde böyle duruyor ve çalıyor böyle.
Abi çok güzel yapbozlar falan var. Bunları hemen paketleyelim, yarın dağıtmak için ben sabırsızlanıyorum.
Abi üflemeye kıyamıyorum. Beraber üfleyelim mi?
Ben üflerim. Bir.
2. Ya.
Tamam, bunları hemen paketleyelim moruk. Yoksa düşüyor.
Yıkılıyor.
Evet arkadaşlar, sonunda paketlemeyi bitirdik.
Umarım yarın bu pandemi sürecinde biraz olsun yüzünüzü güldürmeye başarabiliriz. Sabah olsun diye sabırsızlanıyoruz. Yarın görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Evet Muhammed, düşüncelerin neler?
Valla <clears throat> şu an çok mutluyum. Çok hayırlı bir iş yapıyoruz diye düşünüyorum. <laughs> Noel Babamız burada. İkincisi burada.
Çok güzel bir video olacağını düşünüyorum. Çocukları çok merak ediyorum. Bakalım bizi görünce nasıl tepki verecek.
Bence çocuklar bayağı eğlenecek. Yani içimden öyle geçiyor. Biz de çocukları eğlendirmek için elimizden geleni yapacağız bugün.
Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas to you. Chestnut roasting, Jack Frost nipping.
So offering pray. Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas to you.
Arkadaşlar, çok fazla çocuk bir an toplandı. Biz de insanları o denli toplamak istemiyorduk. Siz de biliyorsunuz bu pandemi süreci. Orayı dağıtmak adına oradan kaçmak zorunda kaldık. Bayağı şu an nefes nefeseyim.
Kaç parça hediyemiz kaldı, sakladık. Onları da yolda gelenlere vereceğiz. Güzel bir röportaj çıkartırsak ne mutlu bize.
Yeni yıldan beklentileriniz neler?
Sadece sağlık.
Sağlık.
Başka hiçbir şey beklemiyorum.
Kutlu olsun o zaman.
Yeni yılınız kutlu olsun. Değil mi? İyi şeyler mi bekliyorsun yeni yılda? O zaman al, bu senin için. Tamam mı? Bizi unutma. Bir tane hediyem var. İkiniz beraber oynar mısınız? He? Ya. Alın bakalım. Kendinize iyi bakın, tamam mı? Yeni yıldan beklentileriniz neler abi?
Pandemi bitsin ya.
Değil mi abi? Artık bitsin bence de.
Yangınlar olmasın.
İnşallah abi. Bizim de bütün temennimiz o.
İnsanlar huzurla gezsin.
Çok sağ olun abi. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın çocuklar. Bak.
Emin senden bir dans alabilir miyiz abi?
Burada.
Evet.
Abi sen
Ciddiyim ciddiyim, haydi.
yeni yıldan beklentileriniz neler abi?
Herkese sağlık diliyorum. En çok ihtiyacımız o.
So offering simple phrase. Although it's been said many times, many
Adam bana öyle mi? Hayırdır?
Sen Noel Babalar sigara içiyor.
Var mı?
Niye bizi ifşa ediyorsun?
Ben kullanmıyorum. Ben kullanmıyorum.
Kanka bu iki kişilik zaten, bedene bakarsan o yüzden iki.
Ben vejeteryanım bu arada. Her şeyi ben vejeteryanım. Et falan yemiyorum. Tavukla alakam yok. Ot. Biz Noel Babalar Derneği olarak böyle bir karar aldık.
Biz böyle bir talimat vermedik.
Yani <laughs> Kuzey Kutbu'nda başkanlık seçimi gibi oldu.
Noel Babalar Derneği.
Herkese el sallıyorum. Evet, şimdi mahalle muhtarımızı ziyaret edeceğiz.
Mahalle muhtarımızı ziyaret etme amacımızsa geyiklere yem parası isteyeceğiz. Yürü yürü bir yere kadar.
Muhtarımız yok mu?
Muhtarımız
Ya bizim geyikler için yem parası alacağım. Olmaz. Noel Babalar Derneği olarak açlık grevine başlıyoruz. Sabahtan beri yürüyorum. Böyle bir şey yok.
Düşünün yani. Zayıf Noel Baba olur mu düşünün. Bundan sonra açlık grevindeyiz.
Bir de
Şu göbekler gidecek mi şimdi?
Vallahi gidecek artık.
pandemi dönemi çok kötü etkiledi bizi. Bacadan da giremiyoruz. Tek tek dolaşıyoruz. Böyle olmaz. Bir yere kadar böyle olmaz.
Şimdi arkadaşlar yeni bir yere geldik. Muhtarımız yokmuş. Öyle olunca biz de buradan geyiklere yem isteyeceğiz parası. Bakalım onlar verecek. Merhabalar.
Merhaba.
Merhabalar.
Mutlu yıllar.
Ama bana da bıyık koyman lazım, olmaz.
Merhaba. Simge bunu da al kızım.
Biz bizim geyikler için yem almaya geldik.
Saniye.
Yem parası almaya geldik.
<laughs>
Yürü yürü olmuyor. Biz de dedik ki geyikler için yem parası isteyelim dedik.
İyi yaptınız, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
İyi.
Noel Babalar, sizin oralarda böyle sucuk, tavuk bunlardan var mı?
Ya eskiden vardı. Ondan sonra bir yasa çıkarttılar. Dediler ki Noel Babalar vejetaryen olacak. Ondan sonra bıraktık.
Yeni yıldan beklentileriniz nedir?
Beklentimiz sağlık, huzur, mutluluk diliyoruz. Pandeminin de geçmesini yani diliyoruz. Başka isteğimiz yok yani. En önemli şeyler bunlar değil mi?
Evet kesinlikle. Çok teşekkür
Yani
Elinize sağlık.
ederiz.
rica ederiz, sağ olun.
Canım, buyur canım. Bana hediye var mı? <laughs> Bana hediye varsa konuşurum, hediye yoksa konuşmuyorum.
Hediyeleri çocuklara dağıttık, kalmadı.
Ay canım benim, canın sağ olsun.
Ne isterdiniz? Yeni yıldan ne istiyorsunuz?
Yeni yılda mutlu, huzurlu, sağlık. Ön evvel sağlık istiyorum, sonra mutluluk, huzur istiyorum. Sonra da para, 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 para.
Sağlık olduktan sonra para. Para önemli.
<laughs> Sonra da en son
Onu biz de istiyoruz.
Onu biz de istiyoruz Noel Babalar olarak ama hükümet bize bakmıyor.
para, para. <laughs> Sağlık, en önemlisi olan sağlık.
Tamam, Noel babalara zam istiyoruz arkadaşlar.
<laughs> Noel babalara, şu çocuklarımıza da zam olsun. <laughs> Emeklilere de zam, zam, zam. Memurlara zam.
Şimdi Noel Babaların geyiklerinin yemi kalmamış. O yüzden biz harçlık topluyoruz.
Ay, öyle mi?
Bu konuda ne söylemek istersiniz?
Harçlık topluyorsun. Ne diyeceğim?
Bakın biz Noel Babalar olarak eskiden hep geyikle bir yerden bir yere gider, hızlı hızlı hediyeleri verir çıkardık.
He. He.
Şimdi yürüyoruz.
He.
Bu da bizde hani evet.
Canım benim. Arabanız yok değil mi?
Bacadan da giremiyoruz, pandemi var, yasak bacadan.
Peki bunu sizi bu işle ilgilenen, yapan, organize eden size bir araba tahsis etmiyor mu?
İşte yapmıyorlar. Buradan sesleniyoruz lütfen.
He?
Bakın.
Çocuklarıma araba.
Halkın sesine kulak verin lütfen.
Halkın sesi.
Tamam mı?
Noel Baba, bir şey göstermek istiyorum kameraya. Şu burnunuzun ucu çıkmış da.
He, göster. <laughs>
O zaman herkese mutlu Noeller.
Mutlu Noeller.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik. İstediğimiz gibi çok güzel bir gün geçirdik. İnsanların yüzünde bir nebze olsun tebessüm oluşturabildik. Bu yüzden çok mutluyuz. Sokakta insanlara dağıttık, çocuklara dağıttık. Çok güzel ve mutlu bir gündü bizim için.
Ve bize bu videoyu çekmemizi sağlayan bütün sponsorlarımıza çok teşekkür ederiz. Onları da açıklama kısmına koyacağız. Oradan sosyal medya hesaplarını takip edebilirsiniz. Bizimkiler sundu.